Arkadaşlar ikinci bir Blockstar videosuyla karşınızdayız bugün. Yine burnumla tutmak zorundayım arkadaşlar. Burnumla tutmak çok zor bildiğiniz üzere. Çünkü yaslayacak bir şey yok. Bu sefer size Nexus'u göstereceğim. Niye buranın adının Nexus olduğunu bilmiyorum. Hayır suya. Size suda gizli bir alan gösterebilirim arkadaşlar. Pıçıf. Burada bir yerde. Ama bunu daha yeni keşfediyorum arkadaşlar, bunun ne olduğunu. Ha, şurada mı? Bunu göremiyorsunuz, hiçbir şey biliyorum. Şu köşelerdeydi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Niye hep gördüğünüz üzere dediğim, neden hep gördüğünüz üzere dediğimi bilmiyorum. What? Nereye girdim ben? Aa! Her neyse. Arkadaşlar şu anda burnumun ucuyla tutuyorum ve çok zor. Şu kenarlarda bir yerdeydi de nerede olduğunu hatırlamıyorum. O yüzden yukarı çıkacağım. Ta nereye gelmişiz ya biz? Bir ev. Ya da düşündüğüm gibi bir deniz feneri mi? Allah! Bakalım nereden giriliyor? Girilmiyor. O zaman biz de gideriz. Ah, gördüğünüz üzere deniz feneri arkadaşlar. Göremediğiniz gibi. Heh. Şu nedir? Hiçbir şey anlamadım. Cute bir şey bir şey 3 diye bir şey var. No sinyal veriyor. Hayır. Bilgisayarım bozuldu. <laughs> Ah. Geldim. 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 Ha! Neyse. Ah. Suya düştüm arkadaşlar. Bir keresinde tek bir oyunda 4000 puan almıştım. Neyse. Hızlı sohbet var arkadaşlar. Size kendi oyunlarımı göstereceğim şimdi. Oyun, sohbet. Benim bütün oyunlarım sohbet arkadaşlar. Benimkiler. Şimdi size kendi oyunlarımı göstereyim. Bakın. Portal Dünyası, Evlenme Evlisi. O hani bakkallı olan yer. İkizler Oyun Dünyası. Bunu neyle beraber yaptık. Ve bir kişi oynamış. Yemek Nam ve FNAF Ailesi. FNAF Ailesi çok saçma arkadaşlar. Yemek Nam yemeklerle ilgili. Şuradan da hamburger gördüğünüz gibi. Portal Dünyası'nı size göstereyim hemen. Çünkü süremiz bu sefer 6 dakika. Bakayım, daha 3 dakika olmuş. Hayır, planladığım gibi gitmedi. Normalde arkadaşlar şuradaki portallar, bak burada doğmamız gerekliydi.
Buradan da sonra buraya gelecektik. Orada gördüğünüz üzere kedi var. Kedi koltukları var. Burada köpek var. İşte o şeyler. Sonra burada malikane var. Şurada küçük bir tane park var. Şurada da bir tane ev var. Arkadaşlar bende cam olmadığı için, çünkü camlar bir yerden duyduğuma göre VIP'ymiş. Banyo. Yatak. Bence güzel bir yatak. Bu nedir? Together. Üst kat nereden çıkılıyor? Anladım arkadaşlar. Burada merdiven olması gerekli ama benim dediğim gibi merdivenim olmadığı için çıkamıyoruz üst kata. Vıy, pıçif. Sonra böyle bir evimiz var. Bunları portal almıştım arkadaşlar. Şimdi çıkalım bu dünyadan hızlıca. Gördüğünüz üzere. Şimdi size yemeklerimi göstereceğim. Yemeknam da bence güzel bir oyun. Hatta bir keresinde bir sürü kişi akın etmişti. Oraya merdiveni. Sonunda atlıyorsunuz. Siz bunu hamburger sandınız ama hamburger ev. Burada koltuk, burada da yatak var. Ah, yatağın altına girdim. Ben genellikle buraya soba koyuyorum. Orada minik bir ev var. Burada da pizza var. Bu kadar arkadaşlar. Evin içinde de gördüğünüz üzere böyle. Şimdi oraya odan çıkalım. Orada da bir de tabak var. Normalde orada yemekler gözüküyor ama ben de yemek gifini almadım. Bu yüzden renklerine göre ayırıyor. Bence bu da güzel bir özellik. Çıkıyorum, çıkıyorum. Hala bitmiyor. Bir kere Oreo'ların böyle bir rengi var mı? Evet, son yer ve bombalama. Pçif. Gördüğünüz üzere öyle eziliyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle bir yerde. Bunu da ben yaptım. Hepsini prefabiklerden aldım tabii. Evler Mahallesi'ni size göstermiştim. FNAF Okul, School var, şirket var, hastane, anaokulu. Ama bunları ben yapmadım. Karışık şehri ben yaptım. Yok, karışık şehri şey. Karışık şehri Nehir yaptı. Bakın, tasarımcı Fırtına. Beraber yaptık. O da beni davet etti. Oradaki turuncu renkli ev benim hatta. Şuradaki. Bu ev benim ama üst kata çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Nehir merdiven yapmayı unutmuş. Benim o zamanlar mouse'um bozuktu. Sinirlenmiştim, çıkmıştım. Buradan da o bir tane böyle kaydırak yapmış. Bu evi de Nehir yaptı ama içini düzenlemedi. Ben <laughs> en azından ikinci katının evini düzenlemiştim. Şu benim prefabim. Nehir burada. Bu benim prefabim arkadaşlar bu ev ama içi normalde dolu değildi. Ben içini yapmıştım. Böyle yeşil bir tane yatak. Anlamsız. Dolap, koltuk, koltuk.
O da böyle şeyler yapmıştı. İkinci kez daha koyup gitmiştim. Ama onun için doldurmadan gitmiştim. İşte böyle arkadaşlar. Şu iki bloğu yanlışlıkla koydum. Dediğim gibi masum bozuktu. Şuradaki.